Bekle. Bir gün döneceğim sana gitsem bile, senden uzaklarda sensiz olsam bile, bil ki her an aklımdasın, her an gönlümde. Döneceğim sevgilim, beni bekle. Kırılmasın kalbinde umutların, yüklenme gam yükünü yılların. Bir gün bittiği yerde yolların, döneceğim sevgilim, beni bekle. Senin için sana döneceğim, seni senden çok seveceğim. Seninle doğdum, seninle öleceğim. Döneceğim sevgilim, beni bekle. Döneceğim bir gün, sen benim olacaksın. Yıllar boyu tek sevgilim olacaksın. Ölene kadar benden ayrılmayacaksın. Döneceğim sevgilim, beni bekle. Döneceğim sevgilim, beni bekle.